Merhaba arkadaşlar. Ben Coldwell Banker Batı Gayrimenkul'den Binnur Uluğkay. Sizlere Karşıyaka Örnekköy Mahallesi'nde bulunan kiralık portföyümü tanıtmak istiyorum. Örnekköy, Karşıyaka'nın yıllar içerisinde kentsel dönüşümün hızla ilerlediği ve çok değer kazandığı bir bölgesidir. Kiralık portföyüm toplu ulaşıma, Girne Caddesi'ne, pazar yerine, sağlık ocağına, alışveriş merkezlerine ve Medikal Park Hastanesi'ne yürüme mesafesindedir. 5 katlı, asansörlü, açık ve kapalı otoparkı olan 01 binada yüksek giriş katındadır. 2+1 kapalı mutfaklı, doğal gazlı bir daire olup brüt 80, net 72 metrekaredir. Oldukça geniş bir salon ve kullanışlı odalara sahiptir. Islak zeminler seramik, diğer odalar laminat parke kaplıdır. Ön cephede geniş bir balkonu vardır. İstenirse bu balkon kış bahçesine dönüştürülebilir. Dış cephede otomatik panjurlar, salon ve koridorda ışık havuzları, girişte vestiyer, mutfakta üçlü ankastre set, Hilton banyo ve ayrıca koridorda gece aydınlatmaları mevcuttur. Bu şık daire ile ilgili bilgi almak isterseniz lütfen beni arayınız.